Yaz geldi artık. Arkası kesilmeyen davetiyeler sürekli gelmekte. Bu düğünlerde farklı geleneklerle karşılaşıyoruz ve bazılarında ilk defa gördüğümüz olaylar için şaşırıyoruz. Kendi ülkemizde dahi farklılaşan geleneklere sahipken diğer ülkelerin geleneklerinin aynı olmasını tabii ki bekleyemeyiz. Sınav sorularını gördükten sonra evlenmeyi düşünenler veya evlenmek gibi hayali olanlar Türkiye dışında başka bir ülkede düğün yapsaydınız ne gibi gelenekler sizi bekliyor olacaktı? Gelin beraber görelim. Afrika kıtasının bazı bölgelerinde damat adayı kız ailesine para ve fıstık verir. Fıstığı önce damatla bölüşen gelin adayı daha sonra aile üyelerine verir. Ayrıca kıtada düğün esnasında çiftin çalı süpürgesinden atlama gibi bir gelenek de bulunmaktadır. Bu gelenekler çiftin geçmişe dair tüm kötülüklerini süpürerek arkada bırakmasını simgelemektedir. Rusya'da ise gelin ve damat nikah töreni öncesinde evlilik yüzüklerini sağ ellerinin yüzük parmaklarına takarlar. Eğer bir kişi alyansını sol eline takıyorsa bu onun bir zamanlar evli olduğunu ya da eşini kaybettiğini gösterir. Aynı zamanda ülkede evlenmeden önce çift birbirini tanımak zorundadır. Damat düğün merasimi için gelini almadan önce gelinle ilgili sorular içeren bir testten geçmek zorundadır. İsveçli gelinler düğün boyunca eşlerinin yanından ayrılmamalıdır. Çünkü gelin eşini yalnız bırakırsa misafir kadınlar damadı öpme yetkisine sahip olmaktadır. Hele kıskanç biriyseniz damadın yanından ayrılmamanızı tavsiye ederim. İskoçya'da ise düğünden önce gelinin üzerine aklınıza gelebilecek her türlü bozuk yiyecekler dökülür ve daha sonra gelin herkesi görmesi için şehirde dolaştırılmaya çıkarılır. Bunun sebebi olarak ise gelini evlilik boyunca karşılaşabileceği zorlukları hazırlaması içindir. En ilginci ise gelin adayının düğünden bir gün önce aile büyüklerinin ortasına oturarak onlara ayaklarını yıkatmasıdır. Çoğu kadının hayalini süslemektedir aslında gelinlik. Ama Danimarka'daysanız kendi düğün kıyafetinizi dikemezsiniz. Eğer gelin kendi kıyafetini dikmeye kalkarsa attığı her dikişin evlilikte gözyaşına dönüşeceğine inanılır. Pakistan'da ise damat adaylar Rusya'da olduğu gibi kızın aile büyükleri tarafından zorlu bir sınavdan geçiriliyor. Bu sınav aile büyüklerinin damat adayı hakkında aklınıza gelebilecek tüm hakaret ve küfürleri etmelerine, damat adayın ise tüm bunlara katlanabilecek kadar soğukkanlı olmasına dayanıyor. Sınavdan başarıyla geçen genç erkekler evlilik izni almış oluyor.
Ülkemizde düğün esnasında damadın eşyalarını alıp para istemek adettir. Ama Macaristan'da iseniz düğün merasiminden önce gelini kaçırmak önemli bir adettir. Damat ise gelini kaçıranlara karşı mücadele etmek zorunda kalmaktadır. Almanya'da ise düğüne gelen konuklar gelin ile damadın üzerine bereketi simgeleyen pirinç serperler. Gelinin saçında ne kadar pirinç kalırsa çiftin o sayıda çocukları olacağına inanılır. Ayrıca tören sonunda gelin ve damat beraber bir kütüğü keserler. Bu gelenek ise evlilikleri sürecinde karşılaştıkları güçlüklerin üstesinden birlikte gelecekleri anlamını taşımaktadır. Birçok kişi düğün esnasında gelinin buketi attığı sırada yakalamaya çalışır. Ama Brezilya'daysanız buket yerine düğünlerin azizi olarak bilinen Aziz Antonio'nun biblosu gelin tarafından kalabalığa fırlatılır. Aynı düğün buketinde olduğu gibi bu bibloyu kapan genç bir sonraki evlenecek kişi olması beklenmektedir. Çoğu davetli düğün sırasında sadece pasta ve meyve suyu gelmesini bekler. Ama Çek Cumhuriyeti'nde bir düğüne katılırsanız pasta yerine makarna çorbası ikramıyla yetinmek zorunda kalacaksınız. İsrail'deyseniz Musevi inancına göre düğünlerde Kudüs'teki kutsal tapınağın yok oluşunu sembolize eden içi cam parçalarıyla dolu bir beze basma geleneği bulunuyor. Törende cam kırmak ise hayattaki mutluluğu ve üzüntüyü sembolize ediyor.